Dur şimdi başla. Başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Allah Muhammed diyene sorgu seval sorulur mu? Allah Muhammed diyene sorgu seval sorulur mu? Sorulamaz, sorulamaz, Allah diyen yorulamaz. Allah Muhammed diyenin eli kolu yorulamaz. Allah Muhammed diyenin eli kolu yorulamaz. Yorulmasın, yorulmasın, Allah diyen yorulmasın. Allah Muhammed diyenin eli kolu yorulmasın. Allah Muhammed diyenin eli kolu yorulmasın. Ha, tamam mı?
Evet, Sultan Ebe'den güzel bir ilahi dinledik.
Vallahi sağ ol, Allah razı olsun.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Oldu, teşekkürler.
Vallahi silmela, dinel.